emekliler için çok önemli düzenlemeler geliyor. Son dakika gelişmeleriyle emekli maaşlarına ve sosyal güvenlik sistemine dair devrim niteliğinde değişiklikler yapılacak. Peki, 2026'da emekli maaşlarında neler olacak? Sağlık hizmetleri, ikramiyeler ve sosyal güvenlik düzenlemelerinde ne gibi yenilikler var? Hepsine bu videoda göz atacağız. İlk olarak, emekli maaşlarında büyük bir artış olacak. Evet, doğru duydunuz. 2026 yılı, geçmiş yıllarla kıyaslandığında emekliler için maaş artışlarının rekor kıracağı bir yıl olacak. Türkiye'nin ekonomik büyümesi ve enflasyon verileri göz önünde bulundurularak, hükümet emekli maaşlarına %30'a kadar bir artış yapmayı planlıyor. Bu artış sadece SSK, Bağ-Kur ve emekli sandığı emeklilerini değil, tüm emeklileri kapsayacak. Yani maaşlarınız ciddi şekilde artacak. Ama bu kadarla da bitmiyor. Hükümetin 2026'da planladığı bir diğer önemli düzenleme ise emekli maaşlarının hesaplanma yönteminin değiştirilmesi. Yeni sistemle birlikte emeklilerin maaşları daha adil bir şekilde hesaplanacak ve 2000 öncesi emekli olanlar için intibak düzenlemesi yapılacak. Bu düzenleme sayesinde eski dönemlerde emekli olmuş kişilerin maaşları daha yeni emekli olanlarla eşitlenecek. Böylece maaşlar arasındaki adaletsizlik giderilmiş olacak. Peki ya sağlık hizmetleri? Emekliler için sağlık hizmetlerinde de büyük yenilikler geliyor. 2026 ile birlikte emeklilerin sağlık hizmetlerine daha kolay erişmesi sağlanacak. Hastanelerdeki yoğunluk sorununa çözüm getirilecek ve sağlık hizmetlerinden yararlanmak daha hızlı hale gelecek. Emeklilerin tedavi süreçlerini hızlandırmak amacıyla özel hastanelerle anlaşmalar yapılması da gündemde. Ayrıca, sağlık sigortası primlerinde indirime gidilmesi ve emeklilerin sağlık hizmetlerinden daha fazla faydalanabilmesi için önemli adımlar atılacak. Bu düzenlemeler sayesinde emekliler daha kaliteli ve hızlı sağlık hizmetlerine ulaşabilecekler. Bir diğer müjde ise bayram ikramiyelerinin artması. 2026 yılında emekli vatandaşlarımıza ödenecek bayram ikramiyeleri büyük bir artış gösterecek. Hükümet, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için bayramlarda verilen ikramiyelerin miktarını önemli ölçüde artırmayı planlıyor. Ayrıca, emekli olan vatandaşlarımıza yönelik sosyal yardımlar da artacak. 2026'da emekliler için vergi düzenlemeleri, eğitim yardımları ve diğer sosyal yardımların kapsamı genişletilecek. Emeklilikte yeni seçenekler de geliyor. 2026 yılı, emeklilik yaşı ve prim ödeme süreleri konusunda da değişikliklerin yapılacağı bir yıl olacak. Hükümet, emeklilik yaşını belirleyen kuralları gözden geçirecek ve daha erken yaşta emekli olma imkanı sunulacak. Ayrıca, prim ödeme sürelerinin esnetilmesi gibi düzenlemelerle emeklilik sistemini daha erişilebilir hale getirecek. Çalışanlar artık daha esnek emeklilik planları oluşturabilecek ve emeklilikte ek gelir elde etme seçeneklerine sahip olacaklar. Bu sayede emeklilik sonrası yaşam standartları daha yüksek olacak. Sonuç olarak 2026 yılı emekliler için gerçekten tarihi bir yıl olabilir.
Emekli maaşlarındaki artışlar, sağlık hizmetlerindeki iyileştirmeler, ikramiye düzenlemeleri ve sosyal güvenlik sistemindeki yeniliklerle emekli vatandaşlarımız daha rahat bir yaşam sürecekler. Bu yıl yapılacak olan tüm bu düzenlemeler, emekli olanların hayatını daha da kolaylaştıracak ve ekonomik anlamda büyük bir rahatlama sağlayacak. Eğer siz de emekliyseniz veya emekli olmayı düşünüyorsanız, 2026'da uygulanacak bu büyük değişiklikleri kaçırmamalısınız. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Emeklilikle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz, diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. 2026 ile birlikte emeklilerin sağlık hizmetlerine daha kolay erişmesi sağlanacak. Hastanelerdeki yoğunluk sorununa çözüm getirilecek ve sağlık hizmetlerinden yararlanmak daha hızlı hale gelecek. Emeklilerin tedavi süreçlerini hızlandırmak amacıyla özel hastanelerle anlaşmalar yapılması da gündemde. Ayrıca, sağlık sigortası primlerinde indirime gidilmesi ve emeklilerin sağlık hizmetlerinden daha fazla faydalanabilmesi için önemli adımlar atılacak. Bu düzenlemeler sayesinde emekliler daha kaliteli ve hızlı sağlık hizmetlerine ulaşabilecekler. Bir diğer müjde ise bayram ikramiyelerinin artması. 2026 yılında emekli vatandaşlarımıza ödenecek bayram ikramiyeleri büyük bir artış gösterecek. Hükümet, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmek için bayramlarda verilen ikramiyelerin miktarını önemli ölçüde artırmayı planlıyor. Ayrıca, emekli olan vatandaşlarımıza yönelik sosyal yardımlar da artacak. 2026'da emekliler için vergi düzenlemeleri, eğitim yardımları ve diğer sosyal yardımların kapsamı genişletilecek. Emeklilikte yeni seçenekler de geliyor. 2026 yılı, emeklilik yaşı ve prim ödeme süreleri konusunda da değişikliklerin yapılacağı bir yıl olacak. Hükümet, emeklilik yaşını belirleyen kuralları gözden geçirecek ve daha erken yaşta emekli olma imkanı sunulacak. Ayrıca, prim ödeme sürelerinin esnetilmesi gibi düzenlemelerle emeklilik sistemini daha erişilebilir hale getirecek. Çalışanlar artık daha esnek emeklilik planları oluşturabilecek ve emeklilikte ek gelir elde etme seçeneklerine sahip olacaklar. Bu sayede emeklilik sonrası yaşam standartları daha yüksek olacak. Sonuç olarak 2026 yılı emekliler için gerçekten tarihi bir yıl olabilir. Emekli maaşlarındaki artışlar, sağlık hizmetlerindeki iyileştirmeler, ikramiye düzenlemeleri ve sosyal güvenlik sistemindeki yeniliklerle emekli vatandaşlarımız daha rahat bir yaşam sürecekler. Bu yıl yapılacak olan tüm bu düzenlemeler, emekli olanların hayatını daha da kolaylaştıracak ve ekonomik anlamda büyük bir rahatlama sağlayacak. Eğer siz de emekliyseniz veya emekli olmayı düşünüyorsanız, 2026'da uygulanacak bu büyük değişiklikleri kaçırmamalısınız. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ayrıca, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Emeklilikle ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz, diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Planlıyor. Ayrıca, emekli olan vatandaşlarımıza yönelik sosyal yardımlar da artacak. 2026'da emekliler için vergi düzenlemeleri, eğitim yardımları ve diğer sosyal yardımların kapsamı genişletilecek. Emeklilikte yeni seçenekler de geliyor. 2026 yılı, emeklilik yaşı ve prim ödeme süreleri konusunda da değişikliklerin yapılacağı bir yıl olacak. Hükümet, emeklilik yaşını belirleyen kuralları gözden geçirecek ve daha erken yaşta emekli olma imkanı sunulacak. Ayrıca, prim ödeme sürelerinin esnetilmesi gibi düzenlemelerle emeklilik sistemini daha erişilebilir hale getirecek. Çalışanlar artık daha esnek emeklilik planları oluşturabilecek ve emeklilikte ek gelir elde etme seçeneklerine sahip olacaklar. Bu sayede emeklilik sonrası yaşam standartları daha yüksek olacak. Sonuç olarak 2026 yılı emekliler için gerçekten tarihi bir yıl olabilir. Emekli maaşlarındaki artışlar, sağlık hizmetlerindeki iyileştirmeler, ikramiye düzenlemeleri ve sosyal güvenlik sistemindeki yeniliklerle emekli vatandaşlarımız daha rahat bir yaşam sürecekler. Bu yıl yapılacak olan tüm bu düzenlemeler, emekli olanların hayatını daha da kolaylaştıracak ve ekonomik anlamda büyük bir rahatlama sağlayacak.